Merhaba arkadaşlar, Örgüm Hazır adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu e, nazar boncuğu motifini anlatacağım. Yapımı çok güzel. E, battaniyelerde kullanabilirsiniz, çantalarda kullanabilirsiniz, e, bluz yapımında da kullanılabilir. Çok güzel, şık bir model. Şimdi motifin yapılışına geçelim arkadaşlar. Lacivert ipimi alıyorum. altı zincir çekiyorum. Başlama noktasına bağladım. üç zincir çektim. bir, iki yaptım. Trabzanımı bir, iki defa da çektim. Toplamıyorum başlığını ve üçünü birlikte topladım. iki zincir çektim. Tekrardan bir, iki, bir trabzan, iki trabzan ve ilmekleri toplamadan tığımda bırakıyorum. üç tane trabzan yapıp hepsini birlikte topluyorum. iki zincir çektim. bir, iki, bir, iki defa çekmeli trabzan ve tığımın başında hepsini birlikte çektim. iki zincir çekiyorum. Bu şekilde bu fıstıklarımız altı tane olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane oldu. Beşinciyi yaptım. İpimizi arada yürütüyoruz. Ve altıncıyı yaptım, birlikte topladım. İki zincirimi çektim. Ve burada ilk başlama noktasına bunu burada ekleyip ipimizi kopartıyoruz. Burada ipimizi kopartalım. Orta göbeğimizi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi e, mavi ipimize geçelim. İpimi aldım ve bir ilmek oluşturdum. Şimdi e, göbeğimizi alıyoruz ve herhangi bir yerden boşluğa girdim. Bu ipimi de arada yürütüyorum. İki zincir çektim. Yine aynı şekilde fıstıklar oluşturacağız.
Zincirle birlikte üç trabzan oldu. Topladım. iki zincir çektim. Aynı boşluğun içine tekrardan üç tane trabzan yapıyorum ve başlarını toplamıyorum. Hepsini birlikte topladım ve iki zincir çektim. Bu şekilde diğer boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç trabzan, başlarını toplamadan topladım. iki zincir çektim ve aynı boşluğa tekrardan üç trabzan yaptım ve hepsini birden topladım. iki zincir çektim. Ee, bu ipimizi de arada yürütüyoruz. Ve bu karşıki boşluğa geçtim. Yine üç trabzan, başlarını toplamadan üç trabzan yaptıktan sonra hepsini birlikte topladım. iki zincir çektim. Aynı boşluğa tekrar üç trabzan ve başlarını birlikte topladım. iki zincir çektim. Bu şekilde bütün boşluklarımızı bu şekilde dolduralım. iki, üç trabzan, hepsini birden topluyorum. iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar bir üç trabzan ve hepsini birden çektim. iki zincir çektim. Bu şekilde bütün boşluklarımızı dolduralım. iki zincir çektim. Başlama noktasına kaydırma yaparak ekledim ve ipimi burada koparttım. Bu şekilde. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimizi bir ilmek oluşturup şimdi burada mavi e, yaptığımız yerin boşluğuna, herhangi bir boşluğa battım. Bir, iki zincir çektim ve boşluğun içine ikili trabzan. dört tane ikili trabzan yapacağım. Burada zinciri de sayarak dört trabzan yaptım. Şimdi diğer boşluğa geçerken araya zincir çekmiyorum. bir, iki, üç, dört trabzan yaptım. Diğer boşluğa marke alıyorum. Diğer boşluğa geçerken zincir çekmeden geçiyoruz ve bütün boşlukları dört, dört tane ikili trabzan dolduruyorum. Bu şekilde bir, iki, üç ve dört. Bütün e, boşluklarımızı dörder trabzan dolduracağız. İkili trabzan. Son boşluğumu da dört trabzan doldurdum ve burada başlama noktama kaydırarak ekledim ve ipimi burada kopartıyorum. Bu şekilde. Şimdi lacivert ipime geçiyorum. Lacivert ipimi aldım. Bir ilmek oluşturdum ve herhangi bir yerden şöyle trabzanın Tepesine battım. iki zincir çektim ve her trabzan tepesine ikili trabzan olarak yapacağız. Her trabzanın üzerine ikili trabzan gidiyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde tüm trabzan tepelerine birer ikili trabzan yapalım arkadaşlar. Trabzan sayımız sıra sonunda kırk sekiz tane olacak. kırk sekiz tane trabzanımız oldu ve buraya kilitledim ve kestim. Bu şekilde. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Beyaz ipimi aldım. Bir ilmek oluşturdum. Şimdi e, burada herhangi bir yerden batıyorum. İki zincir çektim. Şimdi buraya bir köşe noktası oluşturacağım. Aynı aynı yere bu şekilde üçlü trabzan yapıyorum. İki tane, evet. İki tane zincir de sayarsak iki tane. Araya üç zincir. Aynı yere tekrardan bir, iki, üç. üç defa da çekmeli bir üçlü trabzan. Tekrar aynı yere üç defa da çekmeli bir şu şekilde trabzan yaptım. Şimdi yanına ikili trabzan, onun yanına tığımın başına doladım ve hepsini birlikte çektim, yarım trabzan. Şimdi sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne yaptım. Şimdi e, yarım trabzan tığıma doladım, birlikte çektim. Yanına ikili trabzan, ikili trabzan, onun yanına bir üçlü trabzan. üç zincir, aynı yere, pardon, bir tane daha üçlü trabzan yapacağım. Şimdi bir e, yarım trabzan, ikili trabzan ve üçlü trabzan. Hemen yanına bir tane daha aynı yere bir üçlü trabzan daha yaptım ve buraya köşe noktamızı oluşturuyoruz. üç zincir çekiyorum ve aynı yere üçlü trabzan, aynı yere bir üçlü trabzan daha köşemizi oluşturuyoruz. Ve şimdi onun yanına devam ediyorum. İkili, onun yanına hepsini birden çektim, yarım trabzan ve şimdi yedi tane sık iğne. bir, iki ve yedi. Bu şekilde köşeleri yuvarlak e, motifimizi dört köşe yapıyoruz. Şimdi yarım trabzan, ikili trabzan, onun yanına bir üçlü trabzan ve aynı yere bir üçlü trabzan daha, üç zincir, aynı yere üçlü trabzan, aynı yere bir üçlü trabzan daha ve onun yanına ve yanına ikili trabzan ve onun yanına yarım trabzan ve şimdi tekrardan yedi tane sık iğne. Bu şekilde köşelerimizi oluşturalım. Başlama noktama ekledim. Şimdi kaydırmayla boşluğa girdim. İki zincir çektim ve boşluğun içine ikili trabzan yapıyorum.
üç tane. üç tane zincir sayarsak üç tane şu şekilde üç tane trabzan, dört zincir, yine aynı boşluğa ikili trabzan, üç tane ikili trabzan. Şimdi arkadaşlar bütün e, trabzan ve sık iğne başlarımıza birer batarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Tüm trabzanların tepesine batarak geldik. on dört tane trabzan yaptım. Şimdi boşluğun içine bir, iki, üç tane trabzan yaptım ve dört zincir çekiyorum ve aynı boşluğa üç trabzan yapıyorum. Ve şimdi bütün trabzanlarımın tepe noktalarına birer trabzan. Bu şekilde bütün e, trabzanlarımızı dolanalım ve bitiş noktamıza gelelim. Ve burada başlama noktasına kilitledim. Ve burada ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Şu şekilde motif, motifimiz bu şekilde oluyor. Arkadaki iplerimizi bunları buradan yürüttüğümüz için kesebiliriz. Bu ipimizi de böyle son sırada olduğu için arkaya çekiyorum. Şöyle arkada sabitleyip onu da oradan keselim arkadaşlar. Şu şekilde. Motifimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Çok şık, çok güzel bir model oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.